Günaydın. Yeni vloga hoş geldiniz. Umarım hoşunuza giden bir vlog olacaktır arkadaşlar. Arkası baya bir karanlık, açayım. Biz kalktık saat 8:40, yani 9'a 20 var. Bir Markus'tan dedik ki hadi gel kahvaltıya gidelim diye. Bizim burada pazar günleri gerçekten çok az kahvaltı yerleri açık olduğu için bir bakacağız. Belki yeni yerler keşfederiz. İnternete baktık da biraz uzakta bir şey var. Bakalım. Neyse, gezeriz biraz.
Oh, alright. Ich habe jetzt das sieht echt gut aus.
Biz eve geldik. Markus yemek yapıyor. Karnımız çok çabuk gene acıkıyor ama biz çok erken kalkıyoruz bu sıraları gerçekten. Neyse, internetten yeni bir tane fondöten kendime sipariş verdim arkadaşlar. Bilen daha yoksa veya bunu daha tanımayan yoksa sonra yüzüme bir kullanacağım. Bakalım gerçekten işte yüz rengini oluşturuyormuş. Öyle söyleyeyim size. Yani sürüyorsunuz, ondan sonra her yüz tenine falan oluyormuş gibisine. Bilmiyorum. Deneyelim. Bakalım gerçekten güzel bir finish bırakıyor mu? Woohoo! Carbonara. Selam. Bugün arkadaşlar çarşamba. Ben pazartesi günden beri çalışmaya başladım. Markus da aynı. Daha iyiyim. Çok daha daha <laughs> iyiyim. Ve bir şey sipariş verdim. Onu göstermek istiyorum arkadaşlar size. Çünkü çaydanlık sipariş verdim. Hem de Sally's World veya Sally's Welt'ten. Bizim tabii ki çaydanlığımız var. Göstermiştim size bir videoda birkaç sene önce. Türkiye'den almıştım. Canım Bostanlı pazarımdan. Neyse, onu kullanıyoruz aslında arada sırada ama büyük bizim için. Gerçekten onu fark ettik ki yani sonuçta Markus benden daha fazla çay içiyor. Ama gene de o kadar çok çay içmiyor ve biz yemekten sonra çay yaptığımız zaman Yani taş patlasın, ben belki 2 tane çay içerim, Markus belki 4-5 tane çay içer ve ne bileyim o büyük çaydanlıkta falan yapması biraz zor geliyor, su kaynayana kadar vesaire falan. Ve gördüm ki Sally's Welt'te çaydanlıklar var. Hem çok güzel, çok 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 güzel. Aşık oldum gerçekten renklerine. Ve ufaklar. Ondan sonra kıydım parayı aldım. Kıydım parayı dediysem kaç para ödedim? 70 euroydu galiba. Yoksa 60 euro muydu? Unuttum. Unutayım daha iyi. Göstereceğim size. Paketlerin hepsi mi böyle? Yani imzalı, yoksa bu gerçekten kendisi mi yazmış, imzalamış? Yoksa her paket mi böyle? İlk defa Sally's'ten bir şey sipariş veriyorum. Açıyoruz. Ay çok güzel. <laughs> Gerçekten çok güzel. İlk önce üstünü göstereyim çünkü üstü o kadar çok renkli falan değil. Beyaz. Normal beyaz. Ama şöyle çok güzel gerçekten. Şöyle gördünüz mü? Ve altını gösteriyorum. Altını gösteriyorum. Altı, aşık oldum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Benim çok hoşuma gitti. Ve gene de büyükmüş kız. Ben bunu daha ufak zannettim. Olsun. Ama tabii ki benimkisinden daha ufak. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yoksa çok mu büyük? Bu bendeki. Bendeki olan çok güzel. Bu. Yani daha ufak. Bu sanki daha büyük bundan. Ama altı daha ufak. Şimdi karar geri göndereyim mi? Daha mı büyük? Daha ufak. Aman daha ufağını da ne yapacağım aslında? Yok ya, güzel. Ama bunun üstünde bir şey vardı. Bir dakika, bir şey düştü buradan. Şu düşmüş arkadaşlar ama bu hep burada kalacak mı? Bu plastik ama bu da bayağı böyle yırtık mırtık. Bakar mısınız? Hı. Bu şimdi biraz şey geldi bana. Bilmem. Bakın resim çekeyim göstereceğim.
Maalesef sevincim kursağımda kaldı arkadaşlar ama ben bunu böyle kabul edemem. Yani gerçekten kabul edemem. Çünkü bilmiyorum görüyor musunuz ama resimlerde gösteririm size. Bunun hep burada olacağını zannetmiyorum. Neyse şimdi ben hemen bir mail göndereyim. Ondan sonrasına ben bunu geri göndereceğim. Ya bana daha güzelini versinler. Ön taraf gerçekten parmakla şey yaptığınız zaman yani çiziyor bilen parmağınızı, bu böyle olacağını hiç zannetmiyorum. Evet ama renkleri falan süper gerçekten. Böyle. Ama gene paketleyeceğim. Bakalım ne olacak. Selam arkadaşlar. Bugün cuma, ben evden çalışıyorum. Ve sonra da doktorla telefonda konuşacağım. Ama ne doktoru? Diş doktoru, benim için değil babam için. Onu da söylemek istedim. Belki ne bileyim sizi ilgilendiren bir konudur. Almanya'da diş yaptırmak veya Almanya'da takma diş yaptırmak. Çünkü babama diş lazım. <laughs> Ama babam implantat var biliyorsunuz, böyle diş kemiğinizin işte bir vidayla gibi görünüyor. Yani dişleri yaptırması vesaire falan. Ondan babam istemiyor. Öyle bir şeyden falan korkuyor babam. Anlıyorum. Onun da çok diş doktor korkusu var. Ve bayağı bir dişleri lazım. Şimdi bir arkadaşımı, bir tanıdığımı vesaire falan ona işte söylemiş böyle çıkartma çıkartıyorsun. Ondan sonra gene takıyorsun vesaire falan. Öyle takma dişler varmış. Ondan istiyor. Ondan sonra benim gittiğim diş doktoruna ondan beraber de gittik. Kadın bayağı güzel muayene etti. Ondan sonra birkaç tane yeni dişleri, yani birkaç tane dişlerini dolgu yaptı. Ve şimdi bize şey geldi, söyleyeyim bana. Fiyat listesi geldi. Sadece bir göstermek istiyorum.
Babamın dişleri ön tarafta var. Şu ön taraflarda var ama arka taraflarda hiç doğru düzgün yok arkadaşlar. Ve kadın dedi ki bu takma dişlerin 3 varyantı varmış. Birisi işte bayağı ucuz biliyorsunuz, böyle takma diş ama kenarlarında böyle metal var. Ondan sonra öbür dişin üstüne koyuyorsun. Öbürküsü plastikten, o öbür dişin üstüne koymak gibi. Bir de üçüncüsü daha güzel bir şey varmış. Böyle sanki bir kap gibi koyuyorsun içine, dişleri takıyorsun yani. Hem hiç oynamıyorlar ve 20 sene tutar dedi o kadın. Biz de dedik ki tamam o zaman onlar olsun, implantat olmasın dediğim gibi. Ve şimdi bize <laughs> fiyat listesi geldi. Bizim ödeyeceğimiz fiyat 8.571 euro ve 43 cent. 8.571 euro ve 43 cent. Bunu da ama ne zaman ödeyeceğiz? Asıl fiyatı çünkü 13.000 euro. Şimdi haftaya babamla bir tane Gutachter. Bakayım Gutachter ne demek? Değerlendirme uzmanıymış. Sağlık sigortanın değerlendirme uzmanları var. Diş doktorları. Şimdi babam haftaya oraya gidecek. O doktor bakacak bakalım gerçekten babama öyle bir şey lazım mı gibisine. Ondan sonrasını sağlık sigortasına diyecek ki tamam, sağlık sigortası da az bir para ödüyor. Bizde 4595 eurosunu ödeyecek ama 8500'den değil, yani 13.000 eurodan 13.000 eurodan 4595 eurosunu öderse o zaman biz 8571 euro ödeyeceğiz kendi elimizden. Yani böyle diş Türkiye'de yaptırması, Almanya'da yaptırması. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, Türkiye'de tabii ki 1000 katı daha az ama bunu da söyleyeyim. Almanya'daki doktorlar artık diyorlar ki diyelim ki Türkiye'de diyelim ki Türkiye'de diş yaptırdın. Ondan sonra her bir ağrında, her bir sızlamada vesaire falan Türkiye'ye gidemezsin. O yüzden ne yapıyorsun? Almanya'daki diş doktoruna gidiyorsun. Eskiden bir şey demiyorlardı ama bir seneden beri bunu duyuyorum ki diş doktorları Almanya'da diyorlarmış ki madem dişlerini Türkiye'de yaptırdın, o zaman Türkiye'ye git ve orada baktır, ben bu dişe bakmam gibisine. Yani çok kızgınlar diş doktorları. Çünkü çoğu insan Türkiye'de dişlerini yaptırıyor ve inanırım ki gerçekten çok güzel doktorlar vardır gibisine. Ama bazıları tabii ki para için yani öyle güzel yapmıyorlar. Ondan sonra bizim burada da bir tane arkadaş vardı. Güzel yapılmamış. Ondan sonra ağrısı vardı. Doktora gitti. Doktor dedi ki kusura bakma ama ben bakamam. Çünkü sen bu dişleri Türkiye'de yaptırdın. O yüzden git Türkiye'ye. Şimdi kadın gerçekten böyle her 3-4 ayda bir Türkiye'ye gidiyor dişlerini baktırmaya. Çünkü Almanya'daki doktorlar bakmadığı için. Bizim buradaki civarda duyduklarım, internette duyduklarım, tabii ki her doktor bunu yaptığını demiyorum. Ama demek istediğim Evet, diş yaptırması sanırım her yerde pahalı. Almanya'da da çok pahalı. Ama işte Almanya'da değil de başka yerlerde yaptırdığınız zaman Almanya'daki diş doktorları arkadaşlar artık gerçekten dişlerinize bakmıyor. Bunu da söyleyeyim. Bakalım bizde ne çıkacak. İşimi bitirdim ve şimdi zil çaldı ve paketim geldi arkadaşlar. Temu'dan banyo organize etme şeysi. Bakın şunu sipariş verdim. Şöyle bir şey. Bunun böyle şeyi de var. Şöyle göstereyim. Böyle aşağıya indiriyorsunuz. Evet. Ondan sonrasında şöyle işte makyaj malzemesini veya ne koyarsanız koyun. Önemli olan benim için şunun kapağıydı çünkü toz almasın diye. Burada da iki tane çekmecesi var. Biraz daha büyük sandım ama bakarız, yeterli olacaktır. Bir tane de böyle fırça, kalem vesaire falan bilmem ne şeyler koymak için şöyle bir de dönüyor arkadaşlar. Bu da aynı toz kaplamasın diye. Ben bunu aslında beyaz ve bunu da beyaz sipariş verdim ama renkleri görüyorsunuz ama olsun. Plastik tabii ki, fiyatı biliyorsunuz kendiniz. Yani Temu'da gerçekten aynı şeyleri 30-40 euro alabilirsiniz. Aynı şeyleri 10-20 euro alabilirsiniz. Ben bu ikisine 15 ve 16 euro verdim. Evet, banyoyu çünkü bayağı bir değiştireceğiz. Bayağı dediysem organize ettiğimiz şeyleri göstereceğim ama size sonradan, tamam?
Şirkette işe başlamaya karar vermiş.
Was machst du?
Thanks.
Wir haben hier Privatsphäre.
<laughs> Göstereyim hemen. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şurada benim fırça, ondan sonra rujlarım, ondan sonrasında rimellerim vesaire falan. Bunu buraya koydum. Ondan sonra şuraya da ilk burada her gün kullandığımız şeyler, işte benim duş jelim, ondan sonra kapatıcım, deodorantlarım, bu atayım bilmiyorum, çalışmıyor. Şunu göstermiştim size, Triple Dye diye, bu gerçekten güzel. Ondan sonra yüz için kullandığım güneş kremim.
Ve bazı yüzümdeki lekelere rengi açılsın diye kullandığım böyle bir açıcı. Ondan sonra deodorantlar vesaire falan, yüz temizleme yağı. Evet, Markus kolonya kullanıyor. Markus şu deniz tuzunu kullanıyor. Ondan sonrasında şurada yeni kullandığım, söyleyeyim bana fondötenüm Asam'dan. Evet, bayağı bir şey alıyor yani gerçekten gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada işte böyle şeyler görüyorsunuz. Ondan sonra burada da ne bileyim böyle gördüğünüz tırnak törpüsü vesaire falan. Çok güzel, çok yani gerçekten ilk önce geldiğimde dedim ki aa, biraz sanki ufak gibi görünüyor ama hayır, gerçekten süper toparladı burasını. Şimdi bu diş fırçası ve diş şeyler için bir şey arıyorum arkadaşlar. Oraya da güzel bir şey bulsam bunları artık kullanmak istemiyorum. Evet, arıyoruz.